Arkadaşlar ben Kerem. Ee, bugün yüz like'ın geldiği e, sa- saç boyama videosu geldi. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk Umut'tan başlıyoruz ve
Al sen.
Tutuyorum.
tut şöyle.
Tam
Hayır hayır, şuraya doğru tut. Tam şuraya getir.
Ha.
Getir biraz daha yukarıya.
Al.
Tamam. Biraz daha yukarıya kaldır. Tamam.
Akıyor.
Dur dur.
Oo!
Yeter lan.
Oğlum mor oldu.
Gel gel.
Ne lan? Umutcan mor oldu. Saçını yukarı kaldır Umutcan.
Dur. Aman.
Tamam. Şimdi ee, Mehmet gel.
Şuna bakın ya. Çektin mi beni? Tamam bitir.
Şimdi e, sıra Mehmet'te arkadaşlar.
Oğlum akıyor vallahi akıyor.
Kerem bak.
yüz like geldi bu arada, adamın dibisiniz. Evet.
Lan ver oğlum.
Ver onu ver.
Adamın dibisiniz ama şuna bakın.
Tamam geç şuraya. Bekle. En son göstereceğim.
Değil mi?
Oğlum bak Kerem kötü yapma. Arkaya sıkma, sadece ön, sadece ön. Kerem sadece ön.
O sana çok güzel oldu.
Biraz daha yukarıya kaldır.
Çok güzel.
Yetti değil mi? Bitti lan, bitti bitti oğlum.
Lan yeter yeter.
Yeter lan. Oğlum ne yaptın göremiyorum.
Bu.
Oğlum bok gibi oldu lan, bu ne? Kerem bu ne?
Ya sus, bağırma bağırma, var mısın?
Oğlum bu ne? Annem görürse öldürür oğlum. Sıra, sıra Kerem'le ben sıkacağım ver.
Ver, bir sıkalım.
Hayır oğlum hayır, ben
Oğlum hayır hayır.
Ben biraz daha sen biraz.
sıkacağım.
Hayır abi.
Ben sıkarım.
Ver ben
Yok oğlum öyle bir şey ver.
Söyleseydiniz abi. Ya söyleseydiniz oğlum.
Ben saçıma bakacağım. Şuradan bakalım. Abi şu ne ya? Neyse benimki en azından senin kadar değil.
O senin çok kötü.
Kendim sıkarım ben gerekirse.
Yok oğlum öyle bir şey.
Benimki en azından o kadar değil.
Yok oğlum, söyleseydiniz ben kendim sıkacağım diye.
Tamam sık hadi.
Git git.
Az sıkarsın ama.
Tamam, her yerine sıkacağım oğlum ben.
Tamam sık hadi. He bu ne?
Yeter. <laughs> Çok oldu. Ya var ya sarı oldu sandım ha güneşten.
Sen sıkamıyorum. Kanka bak ben bence ben yapayım.
Bak ye valla.
Olmuyor olmuyor. Ver düzgün sıkacağım.
Ver.
Ya yapmayın oğlum, ben istemiyorum oğlum.
Şuna bak ya.
<laughs>
Ben dondurucu çıkartıyorum.
Bak Kerem hiç olmadı ve yapayım mı?
Vallahi hiç olmadı.
Kadın.
Benim bok gibi yemin ediyorum var ya senin. Yemin ederim sarı saçım kanka anlaşılmıyor. Değil mi?
Oğlum ne fazla anlaşılmıyor. Dur öyle dur öyle. Aşağı
Olma diyordunuz. Bir de en çok ben sıktım ha.
Ama düzgün sıkamadım.
Ya susma, her yeri.
Alnın oldu alnı.
Her yeri pembe.
Mor gibi.
Üstü olmadı. Üstü olmadı bak üstü.
E sen bir de bunu yıkayacaksın ha.
Ben siz mi yapayım?
Ne geliyor sana?
Burayı sansürlerim.
Lan bu üstü çıkmış.
Bu arada beş yüz abone olacağız. Teşekkürler. Gençler oldu bence bu kadar. Bir saniye. Abi.
Eğil eğil.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan? Kimin?
Saçını çekeceğim.
Çektim mi ben?
Tut, tutsanıza bir.
Çektim.
Nasıl?
Gençler böyle oldu.
Ne çok belli oluyor.
Ben biraz sıkayım kendimi.
Gelin gençler videoyu bitirelim. Bir saniye gençler. Aynen böyle tamam.
Ben çıkmam ya.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Aha aha aha.
Aa, araba sıktı bu
Oha!
Araba gitti.
arada.
Araba gitti.
Çok özel oldu.
yüz like attınız, biz de sözümüzde durduk.
Adam ne yapıyor lan?
Hoşçakalın. Bu videoda yirmi beş otuz like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın ve tamam.
Aa.
Biraz daha yukarıya kaldı. Tamam.
Akıyor.
Dur dur.
Oo! Yeter lan.
Oğlum mor oldu.
Gel gel.
Ne lan? Umutcan mor oldu. Saçını yukarı kaldır Umutcan.
Dur. Aman.
Tamam. Şimdi ee, Mehmet gel.
Şuna bakın ya. Çektin mi beni? Tamam bitir.
Şimdi ee, sıra Mehmet'te arkadaşlar.
Oğlum akıyor vallahi akıyor.
Kerem bak.
yüz like geldi bu arada, adamın dibisiniz.
Evet.
Lan ver oğlum.
Merhaba ver.
Adamın dibisiniz ama şuna bakın.
Tamam geç şuraya. Bekle. En son göstereceğim.
Değil mi?
Oğlum bak Kerem kötü yapma. Arkaya sıkma, sadece ön, sadece ön. Kerem sadece ön.
O sana çok güzel oldu.
Biraz daha yukarıya kaldı.
Yetti değil mi? Bitti lan, bitti bitti oğlum.
Lan yeter yeter.
Yeter lan. Oğlum ne yaptın göremiyorum.
Bu.
Oğlum bok gibi oldu lan, bu ne? Kerem bu ne?
Ya sus, bağırma bağırma bağırma.
Oğlum bu ne? Annem görürse öldürür oğlum. Sıra, sıra Kerem'le ben sıkacağım ver.
Ver, bir sıkalım.
Hayır oğlum hayır, ben
Oğlum hayır hayır.
Ben biraz daha sen biraz.
sıkacağım.
Hayır abi.
Ben sıkarım.
Ver ben sıkayım.
Yok oğlum öyle bir şey ver.
Söyleseydiniz abi. Ya söyleseydiniz oğlum.
Ben saçıma bakacağım. Şuradan bakalım. Abi şu ne ya? Neyse benimki en azından senin kadar değil.
O senin çok kötü.
Kendim sıkarım ben gerekirse.
Yok oğlum öyle bir şey.
Benimki en azından o kadar değil.
Yok oğlum söyleseydiniz ben kendim sıkacağım diye.
Tamam sık hadi.
Git git.
Az sıkarsın ama.
Tamam her yerine sıkacağım oğlum ben.
Tamam sık hadi. He bu ne?
Yeter. <laughs> Çok oldu. Ya var ya sarı oldu sandım ha güneşte.
Sen sıkamıyorum. Kanka bak ben bence ben yapayım.
Bak ye valla.
Olmuyor olmuyor. Ver düzgün sıkacağım.
Ver.
Ya yapmayın oğlum, ben istemiyorum oğlum.
Şuna bak ya.
<laughs>
Ben dondurucu çıkartıyorum.
Bak Kerem hiç olmadı, bir yapayım mı?
Vallahi hiç olmadı.
Hadi.
Yeni da sarı saçım fazla anlaşılmıyor. Değil mi?
Oğlum ne fazla anlaşılmıyor. Dur öyle, dur öyle. Aşağı
Olma diyordunuz. Bir de en çok ben sıktım ha.
Ama düzgün sıkamadım.
Ya susma, her yer.
Alnın oldu, alnın.
Her yeri pembe.
Mor gibi.
Üstü olmadı, üstü olmadı bak üstü.
E sen bir de bunu yıkayacaksın ha.
Ben siz mi yapayım?
Ne geliyor?
Burayı sansürlerim.
Lan bu üstü çıkmıyor.